Oh, yaşlı kadın yoldan çekilmezse kamyon çarpacak. Olamaz. Oh, ama neler oluyor böyle? Bu koca kamyonu kim durdurmuş olabilir? Aa, bu bir süper kahraman. Ha, şimdi anlaşıldı. Miniklerin seyrettiği filmden bir kare bu. Hey, televizyonu nereye götürüyorsun öyle? Dom dom televizyonu aldığına göre ilginç bir planı var. Acaba Dom dom ne planlıyor? Minikler bu duruma oldukça şaşkın. Amacın ne Dom dom, ne yapmaya çalışıyorsun? Dom dom taşıdığı portatif havuzu da dolduruyor. Koca köpek de hortumla bahçedeki çiçekleri suluyor. Neden kesildi bu şimdi? Koca köpek bu duruma sinirlendi. Sorun muslukta mı acaba? Bir kontrol et bakalım koca köpek. Muslukta bir sorun görünmüyor. Peki ama bu su neden akmıyor? Oo, Domdom'un keyfi yerinde. Havuza girerken bir yandan da televizyon seyrediyor. Koca köpek çok sinirli. Suyun neden akmadığı anlaşıldı. Ama koca köpek suyu geri almakta kararlı. Dom dom şaşkın, neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Su gidiyor, su gidiyor. Evet, koca köpek suyu almış. Oh, olamaz. Hortumun içinden çıkan Dom dom değil mi? Dom dom suyunu aldığı için koca köpeğe kızıyor. Ama çiçeklere basmışsın Dom dom. Al bakalım. Ah. Dom dom sakince evde oturmuş bir şeyler bekliyor. Kapı çaldığına göre beklediği şey geldi. Bu bir kargo paketi. Oldukça gizli bir paket olmalı. Dom dom bütün kilitleri kilitleyip kapı şifresini de girdi. Evet, perdeleri de çek bakalım. Belli ki koca köpeğin kendisini görmesini istemiyor. Koca köpek Domdom'un ne yaptığını merak etti. Her şey tamam olduğuna göre kutuyu açabilirsin Dom dom. Evet. Oo, bu bir süper kahraman kostümü. Ne yani? Şimdi Dom dom süper kahraman mı oldu? Aa, bu bir hayalmiş. Bu minikleri oldukça güldürdü. Tamam Dom dom, kızma. Bence onlar haklı. Oh, hayır. Oh, gördün mü? Bak elin çok acıdı. Minikler Domdom'a oyun oynuyor. Hayır Dom dom, bunu sen yapmadın. Dom dom şaşkın. Minikler nereye gitmiş olabilir? Ha? Ha, olamaz. Burada neler oluyor? Oh, bunlar birer ninja. Anlaşılan Domdom'un çok hoşuna gitti bu.
Oo, Dom dom ilk hamlesini yaptı. Ama bu ninjalar miniklermiş. Bu olanlar Domdom'un çok hoşuna gitti. Minikler bir plan yapıyor galiba. Oh, minikler ve Dom dom birlikte oyun mu oynuyor? Oo, Domdom'un gözleri kapalı, ok atacak. Aha, olmadı, Dom dom ıskaladın. Ay, yapma Dom dom, dikkat et. Hayır, hepsini ıskalıyorsun. Artık durmalısın Dom dom. O, oklardan biri miniye geldi. Ama minikler neden bütün okları topluyor? Şimdi anlaşıldı. Dom dom hedefi vurduğunu zannedecek. <laughs> Şimdi de bir boks müsabakası mı? Ne de olsa Dom dom kendini süper kahraman zannediyor. Minik oyuna hızlı başladı. Dom dom ne yapacağını bilemedi. Aa! Domdom'un gözünden ışın çıkıyor. Minikler Domdom'u kandırmayı başardılar. Dom dom kendini süper kahraman zannedip etrafı gözetlemeye devam ediyor. Dur, dikkat et Dom dom. Oh. Dom dom karşıdan karşıya geçmek isteyen yaşlı bir kadına yardım etmek istiyor. Ama bu yaşlı kadın minik değil mi? Oh, olamaz. Bunlar miniklerin oyunu Dom dom, çabuk yoldan çekil. Oh, hayır. Dom dom sersemlemiş halde koca köpeğin yanına geldi. Koca köpek bu durumdan çok eğlendi. Domdomsa kızgın. Koca köpek gülmeye devam ediyor. Oh, oh yapma Dom dom. Sen bir süper kahraman değilsin Dom dom. Oh, sanırım fırtına çıkıyor. Oh, Domdom'u yıldırım çarptı. Oh, canı çok yanmış olmalı. Ama Domdom'a garip bir şeyler oluyor. Bu da ne? Dom dom bu kez gerçekten süper kahramana dönüştü. Olamaz şimdi. Hepiniz ondan kaçın bakalım.
Patlamış mısır. Minik yaramazlar ne yapıyor öyle? Kitabımı yırtıyorlar. Aa, mahvettiniz kitabı. Hayır, ne yapıyorsunuz siz? Minikler gerçekten çok korktu. Şimdi sizi yakaladım. Ah, minikler kitaba yapışmış. Ah, olamaz. Aa! Ah, oh. Oh, elektrik çarptı. O da ne? Albay ve Domdom süper kahraman oldular. Güç bizde artık. Oh, ne kadar da yükseğe çıktılar. Minikler yerde. Aa, minikler de süper kahraman oldu. <laughs> Hadi şunları yakalayalım. Domdom ve Albay uçuyor. Hem de hiç yorulmadan. Bankada neler oluyor öyle? Bu bir banka soygunu, hırsız kaçıyor. Onu hemen yakalamamız gerek. Aa, oh, oh. Evet, onu yakalayacağız. İşte lazer gücü. Oh, Albay, ne yapıyorsun orada? Albay hırsızı alt etmiş. Evet, işlem tamam. Hey, çak bakalım. Ah, minikler ne yapıyor burada? Ah, bu uçak da nereden çıktı? Ufaklığın aklına bir şey geldi. Domdom ve Albay'a bir ödül lazım. <laughs> İşte böyle. Ne yapıyor bu böyle? Aa, olamaz, uçak geliyor. Aa! Oh, oh. Oh, neyse ki eski hallerine döndüler. <laughs> Yaprak gibi süzülüyorlar. Minikler hırsızın yanına geldi. Aha, haberciler de geldi. Hırsızı miniklerin yakaladığını zannettiler. Onlar da fırsattan istifade edip kahraman gibi davranıyorlar. Albay ve Domdom minikleri kahraman ilan eden haberleri okuyunca epey bir sinirlendiler. Domdom'un bir planı var galiba. Plan albayın hoşuna gitti. Hadi iş başına.
İşte orada yardım isteyen biri var. Yaşlı bir kadın yardım istiyor. Minikler durumu fark etti. <laughs> Albayla Dom dom bu. Anlaşılan miniklere tuzak kurdular. Minikler hemen süper kahraman gibi davranmaya başladı. Al sana, al sana, al sana. Bırak çabuk yaşlı kadını. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz bakalım minikler? Şimdi size gününüzü göstereceğim. Minikler şaşkınlıktan bayılacak. Lütfen bize bir şey yapmayın. Oh, oh, oh. Aa, albay ne oldu sana? İşte haberciler yine geldi. Albayla Dom dom yeniden kılık değiştirdi. Haberciler miniklerin yine bir kahramanlık yaptığına inandılar. Yaşlı kadını kurtardılar. Albayla Dom dom yeniden iş başında. Ah, o da ne? Ah, minik bir kedicik bu. Hadi ona yardım edelim. Hey, süper kahramanlar geldi. Bu dev robot da nereden çıktı? Oh, oh. Aa, miniklermiş. Neden işimize karışıyorsunuz? Çabuk buraya gelin. Oh, ah, zavallı kedicik ne hale geldi. Nasıl da korkuyor. Albay ve Dom dom miniklere engel olmaya çalışıyorlar. Minikler ne kadar da güçlü. Şimdi görürsünüz siz. Aa, aa, oh, oh. Dom dom şimdi sizi durduracak. Ah, bir bebek mi ağlıyor? Oh, ağlama bebek. Albay şuradan dondurma getirir misin bebek için? Ah, ne kadar da sevindi. Hoşçakalın, tekrar gelin olur mu? Albay ve Dom dom çok mutlu. Ah, minikler neden böyle yapıyorsunuz? Oh, oh, oh. Bebek nasıl da korktu. Kahramanlarımız kurtulmayı başardı. İşte şimdi karşı karşıyayız. Oh! Alın size. Oh, trafik ışığını neden söktüler? Hayır çocuklar, ne yapıyorsunuz? Bu yaptığınız çok tehlikeli. Miniklere ders vermek istiyorlar anlaşılan. Minikler de boş durmuyor ama yine bir plan yapıyorlar.
Oh, oh, oh. Ah, ne hale geldi zavallıcıklar. Aha, süper kahramanlarımız iş başında yine. Ah, miniklerle karşı karşıya geliyorlar. Haberciler yine çekim yapıyor. Haberci tehlikenin farkına vardı. Polis arıyor galiba. İşte polis geldi. Şimdi onları ayıracak. Oh, oh. Evet, polis onları ayırmayı başardı. Bu harika. Süper kahramanlar hapishanesi. Dom dom hapse girmiş. Ah, minikler de burada. Burada bile rahat durmuyorlar. Oo, Dom dom yine neler hazırlıyorsun? Malzemelerini hazırladı. Anlaşılan sandviç yapacak. Peynir, domates, salatalık. Miniklerin ağzı sulandı. Kocaman bir sandviç oldu bu. Dom dom onu yemek için sabırsızlanıyor. Ah, ne yaptın minik? Olamaz. Hepsini yiyip bitirecekler. Ve bitirdiler. Nasıl da şişmişler. Dom dom tabii ki çok sinirlendi. Aç kaldı zavallıcık. Şimdi yakalayacak sizi. Ah, hayır. Ah, hayır, yapmayın. Oh. Dom dom artık çok uzaklarda. Ve işte geri döndü. Aa! Neler oluyor? Süper kahraman. Minikler şaşkın. Dom dom çok kızgın. Vay canına! Gözleriyle onlara neler yaptı öyle. Minik yaramazlar kendilerini korumaya çalışıyor. Ama Dom dom yenilmez bir kahraman olmuş. Artık ona hiçbir şey yapamayacaklar. İşte bu kadar kolay. <laughs> Siz kiminle uğraştığınızı sanıyorsunuz ha? Alın size. Bir de Domdom'la dalga geçiyorlar.
Ama Süper Dom dom onların sandığından da süper. Uçabiliyor. Ne kadar da güçlü. Dalga geçmek neymiş şimdi gösterecek onlara. <laughs> Çok eğleniyor. Hop. <laughs> İşte bu kadar. Uzanırken bile uçabiliyor. Bu da ne? Minikler onunla baş edemeyeceklerini anlayınca kocaman bir tankla geldiler. Ama Süper Dom dom hiçbir şeyden korkmaz. Kendi tuzaklarına kendileri düştü. Domdom'u alt etmek için plan yapıyorlar. Ama bir türlü işin içinden çıkamıyorlar. Galiba sonunda ne yapacaklarını buldular. İşte karşınızda Süper Dom dom. Patlamaya hazır bir volkan mı o? Dom dom şimdi onu durduracak. Aha, işte oldu. O da ne? Zavallı ihtiyar kuş trenin altında kalacak. Ve Dom dom onu kurtardı. Dom dom yorgun argın eve geldi. Biraz uyusa iyi olacak. Oh, yine mi minikler? Domdom'un süper pelerinini kesmeye çalışıyorlar. Ama bir türlü kesemiyorlar. <laughs> Şimdi de içlerinden biri pelerini yemeye çalışıyor. Yine olmadı. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Defolun!
Yine neler oldu böyle? Minikler de süper kahraman oldu. Şimdi işler karışacak. Hesaplaşma zamanı. Dom dom korkmuyor ama minik yaramaz ondan daha kuvvetli sanırım. Oo, Dom dom. Ah, büyük bir çekişme var. Oo. Şimdi de Dom dom kaçıyor. Süper minikler onun peşinde. Galiba onu yenmeyi başardılar. Ama Süper Dom dom yenilmedi. Aa, ne yaptın Dom dom? İşte yine başladılar. Galiba bu çekişme asla bitmeyecek. Yine harika bir gün. Dom dom evde televizyon seyrediyor. Kapı çaldı. Acaba kim geldi? Domdom'a bir paket gelmiş. İçinde ne var acaba? Aa, çok güzel bir saat bu. Bir sürü özelliği var anlaşılan. Işığı kapatalım bakalım. Hey, ışıklı bir saat bu. Harika. Minikler şaşkın. <laughs> Zavallı kuş ne hale gelmiş öyle. Saati haber verecek hali kalmamış. Minikler galiba yine plan yaptı. Dom dom acıkmış olmalı. Dolapta neler var bir bakalım. Minikler de burada. Aa, ne yapıyorlar öyle? Domdom'un saatini almaya çalışıyorlar. Oh, çarpıldı zavallıcık. Geri çekip kurtarmaya çalışıyorlar arkadaşlarını. Aa, hepsi çarpıldı. Oo! Sizi gidi yaramazlar. Saatimi asla alamayacaksınız. Ah, saate neler oldu böyle? Dom dom yine televizyon izliyor. Mısır da yiyor. Tabii ki minikler yine ortaya çıktı. Yine neyin peşinde bunlar? Ne yapıyor o? Oh, ne oldu? Oh, sonunda bayılttılar Domdom'u. Onu alt ettikleri için nasıl da neşeliler. Saatini almaya çalışıyorlar.
<laughs> Hemen yeni bir plan yaptılar. O da ne? Çimento. Çimento döküp Domdom'u heykel gibi diktiler. Oldukça sağlam olmuş. Yerinden kıpırdamıyor. Aha! Saati kancayla alacaklar. Arabayla mı çekecekler yoksa? Oh. Hayır! Oh, zavallı Dom dom. Saat çok sinirlendi. Şimdi de saat arabayı çekiyor. Oh! Dom dom yatağında mışıl mışıl uyuyor. Yine ne yapıyor bu minikler? Ah, Domdom'u bağlıyorlar. Artık hareket edemez. Saat nerede? Şimdi saatin kordonunu kesecekler. Oh, saat bundan çok korktu. Ah, zavallıcık. Ah! Dom dom sesten uyandı. Bir türlü kurtulamıyor. Hayır! Neler oluyor? Albay şimdi Domdom'u kurtaracak. Ah, dur bakalım orada. Demek meydan okuyorsunuz ha? Alın size. Oh, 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 oh. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Oh, olamaz. Ah, ah, çok utandı. Dom dom o haldeyken bile eğlenebiliyor. Saat onu kelepçelerden kurtaracak. Hadi! İşte oldu. Aha, camdan dışarı fırladı. Minikler ona yetişemediler. Aha, yine albay. Ah, nasıl da gülüyorlar. Ah, ah, zavallı albay. Dom dom hiç durmadan koşuyor. Baksanıza ne kadar hızlı. Minik yaramazlar da peşinde tabii. Saatiyle onlara neler yapacak acaba? Ah, gözleri kamaştı. Kaçmaya devam ediyor. Hadi Dom dom, sakın durma. Hadi buraya saklan. Ah. O da ne? Dom dom korkmaya başladı. Aa! Oh, bunlar da kim? Ah, olamaz. Onu nereye götürüyorlar böyle? Saat olan biteni fark etti ve çok kızdı. Şimdi onu kurtaracak. Aa!
Ve işte sabah oldu. Albay da geldi. Domdom'un yerini buldu albay. Hemen oraya gidecek. Minikler de peşinden gidiyor. İşte onu buldu. Hah, ne yapıyorlar böyle? Oh. Ha? Bu kim? Domdom korkudan titriyor. Aa! Ah, saat bile korktu. Hah. Neler oluyor böyle? Herkes bir tarafa kaçıyor. Saatten mi korktular yoksa? Lider goril Domdom'a doğru gidiyor. Saatini almaya çalışıyor. Oh, çarpıldı. <laughs> Kendinden geçip dans etmeye başladı. Şuna bakın neler yapıyor. Oh, hayır. Kaç Domdom. Daha hızlı ol. Hadi. Herkes onun peşinde. Aha, asılı kaldı. Tıpkı bir maymun gibi oradan oraya zıplıyor. Hah, goril ve adamları onun peşini bırakmıyor. Yuhuu! Domdom kaçma konusunda gerçekten çok başarılı. Oh! Albay hala Domdom'u arıyor. Ne tarafa gitmeli acaba? Kafası karıştı. Oh! Hindistan cevizlerini atıyorlar. Çabuk kaçın! Nasıl da korkuyorlar. Ah, olamaz. Durmayın, kaçın! Ah! Oh. <laughs> Domdom, nereye düştün böyle? Aha, goril yine geldi. Aa, dikkat et. Ah, zavallıcık. Onu sonunda yakaladı. Ah, Domdom'u top mu yaptı? Oh! <laughs> Hepsi birlikte kocaman bir top oldular. Minikler, hala saatin peşinde misiniz? Olacağı buydu işte. Oh, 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 oh. Olamaz, ağaçlar da kül oluyor. Ah, nihayet evlerine geldiler. Oh, kurtuldular. Ha? Saat bozuldu galiba. Oh, Domdom buna çok üzüldü. Olamaz. Domdom saatini çok seviyordu. Ağlama Domdom. Saatini güzel bir şekilde odasına yerleştirdi. O ne? Kapı mı çaldı? Bakalım kim gelmiş.
Aa, yeni bir paket. Minikler merakta. Haha, yepyeni bir saat bu. Minikler bunu da almaya çalışıyor. Boşuna uğraşmayın, alamazsınız onu. Bu durumda en çok eğlenen saat.